Kuşa fiyat var mı?
Beyazı bir yerleştir.
Beyazımı yerleştireyim. Yerleştireyim. Al Musa. Beyler fiyat var mı?
Yerleştir.
Fiyat var mı?
Abi Arap işi erkek mi?
Bakacağım. Bunun lastik patlak. Jantı yanmış o. Beyler fiyat var mı? Beyler fiyat var mı bunlara? Fiyat var mı? Beyazın 20'si geldi. Var mı fiyat? Beyaz dişi mi?
Bilmiyorum abi de erkek herhalde ya, ötüyor. Arada da.
Dişiye benziyor hayvan da onun için.
Dişi diye aldıydım da erkek herhalde.
Dişiye benziyor hayvan, erkek değil o hayvan. Kızgınlıktan ötebilir belki hareketler. 20 lira geldi. Var mı fiyat? 25 geldi. 30 geldi. 30 geldi. Var mı? Var mı? Var mı? Ne olur?
Beyaz 50 olur abi.
Tamam, beyaz 50 olur. Diğer iki kuşa fiyat var mı beyler? Var mı? Lan dur, ağzını kırdıracağım.
Boyacı en son gelecek.
Tamam çıktı. Beyler tek kuş çıkmayan var mı? Ali hazırlan sen.
Süleyman o şeylerden sonra sandığın içinde
Tamam kardeş, onları da atayım. Şunları da atayım da bir dur. Ha, 4 tane de burada ben götüreceğim.
Ben gel.
Ne? Tamam onları al. Onu da at şuraya. Beyler bunlara fiyat var mı? Bu hayvan oyunlu dediler. Fiyat var mı bunlara? Fiyat var mı beyler? Var mı fiyat? Var mı? Ne? Erkek o. Yok. Şu dişi, şunları bilmiyorum abi yalnız. Da şu hayvanın üstüne tavuk sıçmış kumeste.
Fiyat var mı beyler? Var mı fiyat?
Süleyman abi şu dişinin boyunda sıkıntı yok.
Yok. Bunu mu diyor? Oyunda sıkıntı yok. Yalnız kuyrukta ayna var. Onu söyleyeyim. Var mı beyler fiyat? Var mı? Yok.
Koalanın 30 lirası var.
Hangisinin? Sakar'ın mı? Sakar kovalanın 30 lirası var. Beyler bu kuş oyunlu. Köyden geldi. Alan uçursun. Var mı fiyat? 30 lira geldi. Var mı? Var mı? Çekil buraya. 50 lira olur adam. Oyunlu bu hayvan.
Söz vereyim.
Al bak. 50 lira olur. Al götür baksın o.
Süleyman abi 3 tane 8 liraya kadar çıktı.
Tamam şunları bir atayım Ali. Dur. Şu 3 taneyi bir atak, 4 tane yap dedi. Beyler yarış atları geliyor. Pistleri açın. Yarış atları geliyor. Ha. Beyler bu yarış atlarına fiyat var mı?
Adanalar dişli erkek mi?
Aynen öyle. Erkek atan döver. Fiyat var mı beyler bunlara?
Abi 40 lira var.
Beyler az bir sessiz.
Bakıcılara 40 lira var. Süleyman abi.
Heh.
Balonlar orijinal mi?
Adanalar orijinal beyler.
Balonlar.
Onlar da şişiriyor, sıkıntı yok. Yavaş kendinize dikkat edin ama. Tamam evet. Tamam.
Süleyman abi Adana'nın 50'si var.
Adanaların 50 lirası geldi. Beyler az bir sessiz gençler, daha yerlerin başında. Adanalara 50 lira geldi. Var mı? 60, 66,
Yozgat. 70.
70, 75.
5.
Eşli Adanalar.
Abone olduk abi.
Kaç geldi? 75 geldi. 75 geldi. 80 geldi. 100 lira geldi Adanalara. 100 lira geldi. Var mı? Adanalara 100 lira geldi beyler. Var mı? Var mı? Var mı beyler? Adanalara 100 lira geldi. Herif uçuyor ha.
Adanalara 100 lira geldi. Adanalara 50, 100 lira geldi. Fiyat var mı?
Gözünde bir şey mi var?
Ne? Gözünde bir şey yok birader. Gözüm sağlam. Yok yok. Gözünde hiçbir şey yok. Nezlemezde hiçbir şey yok. 100 lira geldi. Var mı fiyat? O arka ne oluyor lo? 100 liraya sattım. Oktay'a yaz. Tavuk gibiler aynı. Tavuk gibi yemin ediyorum 3,5 kilo eti var. Beyler balonlara 50 lira geldi. Var mı fiyat? 50 geldi, 60 geldi. Beyler 60 lira geldi, 50 geldi, 60 geldi balonlara. Var mı?
70.
70 geldi. 75 geldi. 80 geldi. 80 geldi. Var mı? Abi benimkileri ben şişiriyorum, bırakıyordum. Yemin ediyorum toklu gibi geziyorlar.
Şişmedi.
Ay. Şişti şişti. O hayvan burada ürküyor şu an. Ben kümeste şişiriyordum, bırakıyordum kuşların içine. Daha çok ötüyordu. Kaç geldi? 80 neredeydi? 80 geldi. 80 lira geldi beyler. Var mı? Var mı? Var mı? E işte ne diyor? Sorsana, niye sormuyor? 80 lira geldi beyler. Oğlum eti güzel, eti pilav yap. Pilav yaptır pilav. Biri 2,5 kilo sağlam var. Ne oldu?
110 liraya verdim.
80 kim dedi? 100 lira dediniz mi? 100 lira diyen var mı? Sattım al. 10 lirayla ben doğru.
10 lira sana geçirdim.
Bana ne geçirecek? Geçsin kendine geçirsin. Ver halim ver.
Beyler böyle bir tek dişi. Platin tek dişiye fiyat var mı? Platin dişiye fiyat var mı? Fiyat var mı? Var mı beyler? Var mı? 30 lira geldi. 30 lira geldi. Var mı? Var mı beyler 30 üstü? 30 üstü var mı? Var mı? Var mı beyler 30 üstü? 30 üstü var mı beyler? Kuşlar al sat kuşu değil. Arkadaş İskilip'te kendisi şehir dışında çalıştığı için fazlalıkları topladı topladı getirdi.
Hepsini getirdim.
Hepsini mi getirdin hadi?
Miro, Platin hepsini getirdim.
Hepsini getirmiş kuşları. 30 lira geldi, var mı? Var mı beyler 30 üstü?
Doğan kardeşimin kendi kuşu. 5
35.
35 geldi. 35 geldi. 35 geldi. Dili yok mu ağam? Sonra millet beni arttırıyor zannediyor. 40 lira buradaymış.
Ağzın yok.
Dili olmayan arkadaşımda 40 lira varmış. Aynen. Anası küçükken çok konuşuyor diye diline şey basmış. 40 lira geldi. Var mı? Var mı? Var mı? 40 liraya. Sattım. Al suya. Alias, İskilip Alias.
Diş abi.
Beyler. Böyle bir güzel bir dişi.
Eşi yok.
He 40'a verdik.
Önderlik var mı ya?
Önemene yok muhtar. Altı çift tepe çalışır diyor kuşum. Dişi.
Kuş 6 aylık.
30. Bir yerleştir bakayım baba.
Ben elledim, sıkıntı yok. Hadi Musa. Var mı beyler?
35. Dişi mi bu?
Dişi.
Dur dur.
40. 40.
45.
50. 45 50. 45 50. Arkadaşlar beyaz besleyene muazzam kuş.
Şurayı izah
Salı, gövdesi her şey yerinde. Altıda çift tepe çalışır diyor. İhtiyacı olana duyurulur. 50'si geldi.
55'i geldi.
55 geldi. 55 geldi.
Abi 100'den aşağı olmaz.
Ver onu da ver abi.
Al bu da dişi.
Beyler ha ikisi de dişiymiş. Hayvanlar 6 aylık diyor.
Onu da bir yerleştir bakayım.
Kamera çekiyor mu? Al bunu da elledim. Var mı beyler fiyat?
Tane 100 lira der. Var mı tane 100 lira?
Erkek yok muymuş?
Erkek yok. Çift tepe gelecek birazdan.
Yok abi.
Getirmedin mi çift tepelerden? Niye lan?
Yavru yumurtalar.
He, yavru yumurta varmış hep. Ne öne yok. Nerede var la öne?
Öne paçası var.
Ha nerede? Tırnak nerede, ön nerede?
Bırak hala şu.
Ha. Tırnak nerede, ön nerede? Tırnağın üstünü kapatıyor kuşum. Tırnak üstü yok hayvanlarda. Var mı beyler?
60 verdim şuna.
60 lira geldi dişiye. Şu dişiye 60 lira geldi. Var mı? Var mı beyler? Var mı? Ali 60'a.
Ver abi.
Diğerine de 60 öyle.
Al, sattım ondan sonra.
Bunu karıştırma benim şeyim var.
Al. Tamam muhtar, şu senin dediğin. Al. Kuşlar belli, ikisi de aynı.
İkisi de aynı abi.
Kuşlar ikisi de aynı.
Alt.
Sadece şunun kele.
Alt üst aynı.
Şunu muhtara vereceğim. Al.
Abi ben bu da yani bir tane oyuncak abi.
Al oğlum. Biri de yandakinin, alttakini sen götür, ben ikisi de yan yana zaten. Al oğlum şunu al. Şunu götür. Tamam. Sarı kuştaki 60-60 gitti. Üstteki senin, alttaki muhtar senin, siyah kutudaki.
Vermesek de götürür müsün?
Ya.
Beyler, böyle bir takım ressasidir. Miro'ya daha çok yakın.
Aynen.
Abi biri birinin biri benim. Süleyman abi.
Ne oğlum? Oğlum Oktay abinle konuşsana, ben ne yapayım? Beyler, bu takıma fiyat var mı? Takıma fiyat var mı? Var mı? Var mı beyler bu takıma fiyat? Kısa kak hayvanlar. Var mı beyler?
Ya.
6 miro çalışır, yağlı çalışır diyor. Var mı beyler fiyat?
55 abi.
55 geldi. Var mı beyler? 55 lira geldi. Var mı? Hadi kaç liraya aldın? Beyler zamanında 2,5 milyar aldığı kuşlar.
Ben de aynı yerden 2,5 milyar aldım. Geçen 1 milyar oradan sattım.
Aynen bak işte aynı maviciden.
Aynı yerden aldım.
Aynen. Beyler. Aynen. Beyler var mı fiyat? 55 lirası geldi. Alın koyun, zamanı gelir lazım olur belki. 70 lira geldi. 70 lira geldi.
Dişi mi abi sağdaki?
Şu dişi, şu erkek.
Dişi ver abi o dişi.
Hangisi dişi? Şu dişi değil mi?
Dişi öteki ver. O dişi abi, öbürü dişi. Tamam o kuşu versen bana abi.
Hangisi dişi? Hangisi?
Şunu ver.
70 lira geldi beyler. Var mı fiyat? Var mı?
Bir şey girmiş abi.
Müdür girmiş ya.
Değişik bir şey girmiş hayvanlara.
Bunlara bir tane sarısı girmiş, sonra müdür girmiş.
Kısa da girmiş, onun için herhalde işte.
Tabii tabii, ondan dolayı girmiş.
Ha işte bir şeyler girmiş.
Tabii tabii tabii.
70 lira geldi beyler, var mı fiyat?
Kuşların abi çok sıkı çalışıyor ya.
Her şeyi ver. Var mı beyler? 70 üstü var mı? 70 Ali. Sattım.
Bugün buraya vereceğiz ya.
<coughs> Al. Furkan şuraya bir iki dakika bak ya, çocuk para yetiştiremedi. Parayı bozdurdu. Getir. 70'e gitti kombinin al. Hadi maşallah. Ali bana bir yağlı erkek lazım.
Ayarla ayarla.
Dişi mi abi ikisi de? Beyler bir dişi bir erkek takım olduk. Var mı? Beyler. Bir dişi bir erkek Miro. Fiyat var mı?
Dişinin 50'si var.
Hayvanların kınaları güzel.
Dişinin 50'si var.
Tek dişinin 50'si var. Takım fiyat var mı?
Süleyman abi ikisi kaça gitti?
70.
Süleyman abi.
Erkeğe çevirelim.
70.
Erken 30'u var.
Oğlum 70 70. Ne abi?
Erkan da 30'u var.
Tamam, erkeğin de 30'u geldi. Takım 80 lira oldu. Var mı? Var mı? Takım 80 lira oldu. Var mı? Var mı? Tek dişiye 50, erkeğe de 30 lira geldi. Var mı beyler fiyat? Var mı? Var mı? 100 lira geldi takım. 100 lira geldi. Var mı? Var mı beyler? Var mı? 100 lira. Var mı? Ali 100.
Ver abi.
100. Ha.
Boş ver, yemin ederim bu erkeğin abi.
Kimin?
Hayvan. Bu da anaç dişi. Bu da dişi abi.
Kuş kimin?
Şunun bir kanatlarına bakayım Ali.
Oyunun olabilir abi o.
Bu mu?
Evet. Kümes de oynaştıydı o mu? Veya öbür erkek de olabilir oynayan. Kümes de oynaştı. Bunlar kendi Mardin'in
Erkek olanı mı?
He.
Erkek olan o muhtemelen o. O anaç erkek.
Beyler bir takım daha.
Yok torunu.
Torunu mu oluyor?
Torunu.
He. Dedesiyle torunu. Bunlara fiyat var mı? Bunlara fiyat var mı beyler Mirolara? Mirolara fiyat var mı?
Oradan geldi ihale.
70 lira geldi.
80.
80 lira geldi. 80 lira geldi. Var mı? Var mı? 80 lira geldi beyler. Var mı? Var mı? Var mı beyler?
80 lira geldi, var mı? 100 lira geldi. 100 lira geldi. 100 lira geldi. Var mı? Var mı? 100 liraya sattım. Al. Ver kardeşim. Ver. Beyler kaçırdım demeyin, daha geliyor. Dişi ıslanmış.
Abi
Aa bu da erkek beyler. Bir takım daha. Aa böyle bir takım daha beyler. Var mı? 60 lira geldi kız bok etmiş. 65. 60 geldi, 65 geldi. 60 geldi, 65 geldi. Ne? Ver kardeşim, sıkıntı yok. Ver. Ver dişi de ver. Zayıf diye. Bir şey de yok hayvanın, normal.
Kuş zayıf değil ya, neresi zayıf?
Bir şey olmaz, ver. Yüzü birader. Musa'dan. Tamam. Beyler bunlara fiyat var mı?
Şunun yanına bir düzgün dişi yok mu?
Dayı şu boşları alabilir miyim?
Eşiymiş muhtar zaten, yumurtadan kaldırmış hayvanları, biliyor ya. Eşi. Hayvan ıslanmış sadece o kutuda. Beyler var mı fiyat? Var mı?
60 verek.
60 geldi. 60 lira geldi. Var mı? Var mı beyler? Var mı beyler? Var mı? 60 üstü var mı beyler? Var mı? 70 geldi. 70 geldi. 70 geldi. 70 geldi. Var mı? Var mı? 70 üstü var mı beyler?
Sen dök
Var mı? 75 liraya. Aa bu çift oğlum 75 lira geldi. Var mı? 75'e.
Ver abi.
Sattım. Al.
Veriyoruz bir şey yapmasınlar yani ben gözden çıkardım.
Al 70 yazıyorum birader, 75 lira.
75.
75 mi? Aa orada. Beyler bunlara fiyat var mı? Bu erken zayıflığı yok, hayvan cücükteydi diyor. Altı üstü tam sağlam, etine buduna bakabilir alan. Var mı bunlara fiyat? Var mı beyler? Bunlara fiyat var mı?
50 50.
50 her taraftan.
5.
55. 55. 55 lira geldi, var mı? 60. 60.
Dişi de sağlam
60. Var mı? 60 liraya. Ah sattık bunları da 60'a.
Şu erkeği ayrı tut abi. Dişi şey var.
Beyler.
Kuşların hepsi ayrı ayrı abi. Salmalar.
Kimin? Aa, Oktay abi. Oktay abi. Bir.
Beyler. Bu erkeğe fiyat var mı? 30 geldi. 30 geldi. Var mı fiyat? 30 lira geldi. 40 lira geldi erkeğe. 40 lira geldi erkeğe. 45 geldi. 45 geldi. 45 geldi. Allah. Sen dobak seversen al bunu düzeltebilirsen al.
Neyi var?
Artık o da sana kalmış. Usta değil misin? Dişi.
Dişi dişi.
45 geldi. 45 geldi. Var mı? Var mı? 45 liraya. Saat. Al. Var mı Ali Başkan?
Abi diğerini.
He he. Mısıya kal.
Abi bir tane kuş var.
He Mısıya kal.
Büyüklerine bak.
Musa'ya sattım. Musa'ya sattım kardeşim.